Yani lulu mid mi oynasak ya? Şöyle farklılık olsun. Ha?
Pleased to meet you.
Değişik şeyler deniyoruz zaten. Ne başımıza ne geliyorsa bundan geliyor. I play Lulu. Biz niye lulu mid oynuyoruz? Sıkıntı yok ama. Halledeceğiz. Güzel bir item söyleyin bana ya. Şu nasıl? Ne diyorsunuz buna? <clears throat>
I have the best aim in the spirit realm.
30 seconds until minions spawn.
Sandra Flash W.
Too tall. Much too tall.
Minions have spawned.
Çok savaş verdik burada. Lissandra kesin base'e gidip geliyor ya.
Nosy dewdrop.
Oldu bayağı. Oh my god, çok AD olmuş takım. Sıkıntı yok. Lulu var. Bunu alacağım galiba, emin değilim ya. Alistar geç kaldı bu arada. Ay atabilir.
Never look a tulip in the eye. I'm
Adam şok olacak ben bunu ezince.
You'll see more with your eyes closed.
First blood. An ally has been slain.
EP'si var. Ne yapacağız?
Naru süper ya.
Yep, that tasted perfect.
Potunu. Full damage'den devam biz.
An enemy has been slain.
Top lane de kesti. Bizim solo lane'ler ne böyle? Nice.
An ally has been slain.
Nashor'un dişi al. Ya arkadaşlar tamam, şampiyon pasifi var da.
Whoa.
Öyle bir char değil. Vallahi bak, güvenin bana.
Bir de First Strike de oynamıyor mu?
Never look a tulip in the eye. Tut tut! Nosy dewdrop.
Lane'e sokmayacağız.
I recommend skipping. Skippy!
Ya, geç attım ya stun'ı. Ben atsam yetişir miydi? Ama o kadar da slowlamıyor sanki.
You'll see more with your eyes closed.
Neyse, krep'i aldık. Önemli olan o. Önemli olan krepler. Arkaya 2 Q ile bile tek atamıyoruz abi. Bunu bir düzeltseler fena oynanır bu çar da.
An enemy has been slain.
Whoa. Dizzy.
You have slain an enemy.
Ne düşünüyor acaba şu an evde? Lan?
That squirrel looks familiar. Up we go!
Enemy has been slain.
Benim şampiyonum biraz güçlü, kusura bakmayın. <laughs> Bir anda metayı mı değiştirdik? Oyuna yön verdik ya yine.
Nosy dewdrop.
Şey diyeyim mi? Tamlayalım mı? Ahri'yi falan ezer mi? Ezer ya, Ahri'yi de ezer. Buff, çok az bufflasalar o kadar süper olur ki şu çarı.
Never.
An ally has been slain.
Yap kombonu. O da olur. Mid için bufflayacaklar ama öyle support buffları falan. Ay.
Let's use all the colors.
Bana attın ha.
I recommend skipping.
Arkasını bilmediğim için ürkütücü biraz burası. Ultim de yok.
You'll see more with your eyes closed.
Adam da 6 level.
Yep, that tasted purple.
Ve musibetim olsa var ya öf. Talon nerede? Minimap'te bir talon gördüm sanki.
Just keeping.
An ally has been slain. Killing spree.
Kara basamıyor galiba. Bu geçen elki ben değil mi ya?
That square looks familiar.
Rampage.
Neyse flash atacağını bilemezdim zaten. <laughs> Late alsak daha worth. Oğlum yazmayın şöyle şeyler. Biz de böyle kötü oynadığımız oyunlar oluyor.
Gimme! Oh, dizzy. Beautiful!
Lulu şekli.
Killing spree.
Never me.
Tamam ya, Lulu'yuz da alma CS'leri yeter. Alacan mı gerçekten? Action time.
I recommend skipping.
Al ya.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
You'll see more with your eyes closed.
Geliyorum.
Nosy dewdrop.
Jinx kill almak için götünü yırtıyor ama bütün killer bende ya.
Oh. Yep, that tasted purple.
Nashor gider mi? Gitmez.
Ally has been slain.
Zaten 3 taptalar.
Ece'ye gider ama. Hı. Riven 1-5. En fed benim olmam biraz komik olmuş. Bunları önerme artık. Ejai Rabadon ya burası.
I recommend skipping.
Fark ettim ki Lulu'ya güzel şey yok. Güzel AP item yok ya.
Nosy Dewdrop.
Your turret has been destroyed.
That tasted purple.
Destroyed a turret. Dominating.
Ne yapıyor oğlum bu adamlar?
Whoa. Busy.
Ray gelse beni kesemez bence. Rabadon ya da Zhonya. Zhonya'ya gerek var mı ya? Yok sanki. Lich Bane mi yoksa? Buff'lı bir Lich Bane.
Just a pinch. You'll see. Nosy Dewdrop.
Gel hız vereyim gel.
That tasted purple.
Şimdi wave'i aldılar.
Shut down.
Tüh yetişemem.
I recommend skipping.
Sandra evet. Birazcık oynamak istemiyor. Bunu siz.
Whoa.
O çok zayıf galiba. Kindred güçlü, ben varım yanında. Yani Sivir bayağı güçlü. Don okey.
Enemy killing spree.
Yok abi, herkes ölüyor durmadan. Bunun için bu kadar zor olmasa gerek. Ali ölüyorsun Ali.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Godlike.
Bende kaldı ha.
Shut down.
Sivir'le Yuumi biraz fazla mı güçlü ikili olarak bu arada? Bana mı öyle geliyor? Öyle bir düşündüm de.
Drop.
Bir yerden sonra nasıl durduracağız onları? AP'den movement speed'im artıyor mu? Artıyormuş. Vay. Rabadon aldığımda uçacağız o zaman. Duracağım da aynı zamanda. Ya CS'im kötü de Kindred'de çok
Shut down.
kaynak paylaştım diyorum, adamın yaptığına bak. Lissandra harbi mal ya.
An enemy has been slain.
Bir mal yani bu. Win trade falan galiba.
Enemy killing spree.
Sivir'le try bizi hoplatmazsa bu oyun. W'yu upgradeleyince polimorfun süresi de mi artıyor acaba? Ona bir bakayım. Oğlum bu karakter OP lan. Bunu nerfleyin. Bu ne?
Dizzy.
Bir saniye polimorf. Geliyorum, haritada bir şey yok. Alsaydın keşke.
Dust 'em pick. No cheating.
Acı büyüyü alıyorum. Rabadon bitene kadar. La bot mu yok? Ben çok hızlı. Derim yok. Baskı Ignite'ı.
Yep, that tasted purple.
Son sanki buraya.
An enemy has been slain.
Evet, o kadar mutlu ki şu an Lulu ile oynadığı için. Benim verdiğim shield şaka mı? Bu hero meta diyeceğim de çok fediz ya. Şu anki halimize göre yorumlamayalım. <clears throat> Bu hero'yla late'de düşecek bu hero.
Your turret
Yani düşecek dediğim AP damage'ını karşılamayacak bu.
An enemy has been slain.
O yüzden bütün Drake'leri, Herald'ı falan almak lazım. Rabadon'la Mejai'm var. Arkaya hala tek atamıyor abi. Gitsin o gitsin. Benim shield'a bak. Kaç stain var lan? 6 mı? Niye o kadar az?
That squirrel looks familiar.
Bir tane support item çekmen. Yok. Çekmeyeceğim.
Never feel too
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Helal oğlum Riven. Koş kız. Manam biter ama.
Your team has destroyed a turret.
Sek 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 sek. Verdim W'yu. Ne verdim bilmiyorum, göremedim. Bu Jinx hiç Jinx gibi değil ya. Kill alıyor, koşmuyor, Lulu'su var. Hah, koş biraz ya. Ha. Kurtaracağım.
Destroyed a turret. Has destroyed a turret.
<clears throat> Mid metası niye böyle oldu? Ben de bilmiyorum, önüme geleni oynuyorum o yüzden ya. AP Lulu bayağı iyiymiş. Ya solo kill verdi adam. AP Lulu'nun 3 level'ı çok güçlü bu arada. O da bayağı fark yapıyor. Kindred'in güzelliği vardı. Kindred'de Lulu güzel. Ya draftımız tam Lulu oynamalıktı özetle.